Dikilitaş Yaylası'nda gün batımı. Manzara gerçekten efsane arkadaşlar. Koşarak geldim. O yüzden bu, biraz hışladım ama gerçekten şu manzaraya da değdi. Yaylayı görüyorsunuz aşağıda. Güneşin batış kızıllığı ve dağlara olan yansıması. Biraz daha yukarı çıkacağım. Ne kadar hızlı koşsam da güneş benden hızlı battı. Hızlı bir şekilde. O yüzden biz de şöyle yaylayı görelim arkadaşlar. Güneş orada tatlı bir şekilde vedasını yapıyor.
Bana dediler ki kömür yap. Benim görevim kömür yapmaktı. Yaktım abi.
Eline sağlık. Şimdi hocam ana bilim dalıyla ilgili bir de bir mantarımız olacaktı. Üstüne atacaktı.
Oo.
Oo.
Buraya ne güzel giderdi biliyor musun? Şimdi köz olduğu zaman istiridye mantarı var böyle yaprak gibi olan var ya.
İstirsin.
Daha çok işte doğal e, kavak mantarı da deniyor.
Doğalı. Hı hı.
İstiridye mantarı diye satılıyor. Onu böyle ızgaraya serecektik abi.
Ah.
İncecik böyle zaten büftek et gibi olur o.
Ah.
Hafif tuzlayacaktın şöyle.
Ah.
Sonra senin ellerini benim ayaklarımı bağlayıp yiyecektik abi. <laughs> Bu en güzel bilimsel yanıydı.
<laughs> Benim elleri bağlayacağız.
Senin, benim de ayaklar.
<laughs> Ama tersini yapsak, tersini yapsak daha mantıklı olmaz mı?
Kim yerse artık. Ben aç kalırım.
<laughs> O da güzeldi hocam. Ateşimizde mısırlarımız pişiyor ve gördüğünüz çoraplı mısırların son hali. Afiyetle.
Bilimsel açıklama siz hocam.
Biyolojik mücadele.
<laughs>
Abi steril yemiyoruz.
Ya bunları yıkayacaktık ama kokuşuk çoraplarınızı
Ya
Bunlar kalite. <laughs> Çorap kalitesinde ağzını.
kaliteli olmayan
Bağcılarımızdan el örmesi patikti yani.
Yakup kardeş bizde mikrobiyoloji dersi var.
çöpçülük işinde çok iyi bilir.
Şimdi sterilizasyon diye bir olay var bizde. Mecburen o çoraplı mısırları <laughs> ateşe gömdük. Mecburen orada bekletiyoruz abi. Yapacak bir şey yok.
Olay pişirmeyle bir alakası yok yani.
Değil abi. Biz onu sinirleniyoruz.
Hüseyin'in kirli çamaşırları temizleniyor hocam.
<laughs> Yakıyoruz abi.
<laughs> Döküldü ortalığa.